Evet arkadaşlar, kuşlar çıkmaya başladı. İlk defa görecekler. Değişik. Onlar için çok değişik bir ortam. Hiç açmamıştık. Yaklaşık bir ay oldu değil mi içerideler?
Evet.
Bir aydır içerideler. Hiç çıkmamışlardı. Hayvanlar hem güneş görsün hem uçabilsin, gezebilsin. Rahat rahat dolaşsınlar diye açtık.
Bence toprağın gitmesi
Kuşlarımız biraz ürkek ama kalite kuşlar. Yumurtadaki kuşlar. Bekliyoruz bakalım neler olacak. Bu kışı yumurtalardan birkaç yavru alarak geçirebilsek fena olmayacak ama.
bakalım da.
Gelin gelin ürkekler. Kendi hallerinde dolaşsınlar biraz, bakalım ne olacak. İlk defa bugün bitti bu salmalık. İlk defa açıyoruz. Hayvanlar ilk defa dışarı çıkıyor. Normalde şuradan gösterebilir miyim bilmiyorum. Şurada 1 metrekarelik 1.80'e boyu var. 1 metrekare genişliği eni var. Orada takılıyorlar hayvanlar. Tabii bizde bu durum çok iyi olmadığı için dedik ki bir salmalık yapalım. Bakalım inşallah güzel olacak. Bir çift hünkârımız var. Diğerleri
İki çift paslı var abi.
iki çift paslı var. Diğerleri normal donuk maviler. Gelişmelerle sizleri haberdar edeceğiz.